Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Çatımızdayız. Kuşlarımızı açtık. Biz üçlüyü attık. Şuradan şu bakkalın yanındakiyle kuşlar baya bir karıştı. Şu an hangisi hangisi hiç bilmiyorum. Şöyle bir açalım bakayım. Şimdi bir tane siyah düşüyor. Bir tane siyah düştü vallahi. Nerede o siyah? Gitti. Arap var tepede bir tane. Bizim azman tutuyor ama onu galiba. Allah. Lan bizim Arap mı o? Ha, değilmiş. Tok bunlar. Babam malum dün doyurmuş birazcık da. Bir atlasa var ya. Bak oraya kondu. Ya oğlum bir hareket da bir hareket ya. Bu kuş nereye gitti lan? Araya bir yere kaçtı. Bizim azmanın bir tanesi orada uçuyor. Başka sürülere gidip gelenin.
Hadi daha. Atlayın artık, yeter. Bak geldi bizim azmı. Hoppa, çok güzel. Kondu karşıya. Gelir o. Hadi hadi geldin. Arkadaşlar çok güzel. Şu şuraya kondu. Siyah binanın oraya. Bizimkiler birazcık daha böyle yatarsa ama olmayacak. Bak bizim iki tane salak gitti mesela, anladın mı? Mesela niye o kadar yükseldiniz ve nereye gidiyorsunuz yani? Abi tokken kuş uçurulmaz ya. Baksana kuşların hepsi nereye dağıldı. Gel bakayım. Yani kaldığımız kuş bu yani. Sallabaş araba çıkarıyoruz dışarıya. Oy maşallah tosunum. Ey maşallah. Kuş nerede bilmiyorum. Kuş gitti görünürden. Bizim sürüyü takip ediyorum. Arap saya uçuyor sürüde. Ya al işte, bu da ayrı bir mal. Bir dakika. Evet, bunu getirdik buraya. Kuşlar da toplandı. Ama şu binanın arkasındaki kuş nereye gitti onu anlamadım. Hemen şuraya konmuştu. Oradan kalkmadı da o. Şöyle bir çıkacağım, belki gelirler falan da. Kuş gelse, şurada görse gelecek kuş. Yeni bu kuş, belli o. Hadi aşağı düşmeden gel, gözünü seveyim.
Kuş ya o binanın arkasında hala ya da bizimkiler kalkıp uçarken o da arkadan kalktı gitti. Dur dur huylandırma işte. Geri zekalı şimdi yani. Ağzımı açtırtma da yani. Mal mısın ya? Niye git gel yapıyorsun ya? Ya istediğim zaman yapmazsın var ya. Nerede o hayvan acaba? Hayır, pırıltılı kuş yok ki. Pırıltılı kuş olsa kuş çekeceğimiz zaman, kuşlar yanımıza geleceği zaman kuş olmuyor elimizde. Maşallah kuş yok. Nerelerden kuş geçiyor? Önümüze kuş geliyor. İyi bu Arap da kaçmadı, Arap'ın kaçmadı da iyi oldu. Bir yandan kuşu arıyorum, o yüzden konuşamıyorum da. Kafası mafası bir şey görünüyor mudur diye bakıyorum etrafa. Ama görünürde yok. Maşallah babam da nasıl yem verdiyse bunlara. Bu beyaz saya. Olmuyor be gülüm. Yok kuş. Gitmiş %90. Bak bu da dişisini buldu ya. Yavru büyümüş, yumurtalara yatılıyor. Yavrunun bir tanesi öldü, anlamadım niye öldüğünü. Yavrunun kursağında su vardı. Az bir şey yem vardı. Niye öldüğünü anlamadım yavrunun.
Burada bunların bir tanesi ölecek gibiydi. Oğlum büyüğü mü ölmüş? Lan ne alaka? Bir dakika. Bak bunun da kursağında yem su var. Allah Allah. Bakın. Bunda da yem su var kursağında. Ben bunun küçüğünün ölmesini bekliyordum. Küçüğü zayıftı. Çok küçük diğerine göre. Büyük ne alaka ya? Çok alakasız hani. Allah Allah. Anlamadım ben. Düşünüyorum niye ölmüş olabilir de yem var su var karnında. Hastalık hastalık da yok kümeste. Hala o kuşa bakıyorum. Ne kadar saçma bir şey oldu ya. <clears throat> Bunlar da bayağı bir iyileşti ha. Beyaz zaten iyice iyileşmiş gibi baksanıza. Arap'ta birazcık şey kaldı sadece. Arap'ta eser var. Görünüşünde bir şey yok. Ama böyle uçurduğun zaman şey oluyor sadece. Bak beyaz iyice düzelmiş ha. Oo. Çok iyi. Bir tane Arap vardı. Ama ses çıkana kadar o kuş arkaya dolanmıştır. Bak beyaz iyi gidiyor ha. Bakayım şuraya falan düşmüş mü? Yok. Bu da dişe gideceğim diye uğraşıyor.
Dur oğlum, dişin o tarafa gitti. Saf mısın sen ya? Bütün çatıyı dolandırttın ha. Ne yapıyorsun sen de, tek göz mü görüyorsun? Yürü git şuraya. Allah. Ha bak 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 bak. Su içme sakın ha. Ya bu Arap uçamıyor sadece. Tek sıkıntısı o. Görünüşünde bir sıkıntı kalmadı bunun da. Bak. Yavaş yavaş yapınca aslında bir şey olmuyor ama bir an ters mers dönüyor. Yakalanmıyor da cin gibi oldu. Bu iyileştirdiğim ilk sallabaş bu arada. Arkadaşlar bir sinir oldum ya, şunu yakalayacağım ben bir. Evet, şimdi Arap karşıya gitti. Beyaz yukarı gitti. Dişisi aşağıda zaten, o illaki aşağı inecek diye umut ediyorum. Dişisi bir yem yese. O da yiyecek de. Gelecek o da. Bunun suyu var mı ya? Varmış suları.
Beyaz hatta bak gölgesini şuradan görebilirsiniz. Şurada. Tam üstte şurada. Hizadan görünmüyor. Bakalım bir dişisini görüp de gelirse gelir. Artık çatılara kuş çıkartmaya da korkuyorum. O ne lan, üstte bembeyaz bir şey uçuyor. Garip bir şey ama. Çatılara falan çıkartmaya da korkuyorum artık. Martı, geçen günkü martıyı bir görseniz çatıyı indi resmen, kuşları alıyordu. Ha hiç utanma falan da yok. Hani direkt dalıyor geliyor direkt. Hani hiç çekinmiyor da hayvan. Korkmuyor, bir şey yapmıyor. Direkt dalıyor alıyor. O en son videoda dediğim taklacı bu arada benim kuzenlerin arka bahçeden çıktı. Şurada bir tane daha balkon var. Oradan çıktı, oraya gitti. Aldı. Kendine almıştı lan. Ne oldu lan? Sanırım atlamaya çalışıyor ama atlayamıyor. Neyse atlar o. Bunların yemini vereceğiz. Şurada bir tane onların hasta bölümü var. Oraya koydular da. Ben tedavisini yaptım onun. Kolonya molonya alkol bastım ona. Şu saya da atlarsa artık. Nerede bu ya? Vallahi aile alacağım şimdi ha. Ama şu tahtayı gördü, o tahtadan gelir belki. Aha. Az önceki kaçak lan. Çatının arkasından kalktı.
Abi bizimkiler çok kıl edici şu anda ya. Vallahi çok tav oluyorum ha. Bak mesela aşağı atlamaya çalışıyorlar bak. Elimizde kuş kaçak bekliyoruz, şaka gibi ya. Ben çatıya da çıkamıyorum ki. Bak bak nerede bak. Hayvan yumurtasına yatsın. Hayır işte yapma şunu, yapma ya. Başladık. Kaçak da yok ki, kimse uçurmuyor ya. Benim sınav haftam. Çok da çıkamıyoruz. Bir tane video atacağız. Bunu da hafta sonuna doğru atar. Hafta sonu bir tane daha çekerim. Onu da atar. Bak bak araba bak bak. Hadi be beyaz be. Şu çocuklardan hala ses seda yok. Kümes hakkında yapacak mı yapmayacak mı, yapacaklar mı yapmayacaklar mı? Çoğul konuşalım. Birden fazlalı kişiler. Beyaz atlamayı planlıyor gibi ya.
Standı biliyor ya. Çatıya atlamaya çekiniyordur belki. Standı biliyor. Standa gelir belki. Tahtaya geldi Arap. Beyaz bakınıyor etrafına. Dur dur oğlum, bir git birazcık kızım. Bak yapma yapma, yükselme o kadar. Bak o da onun yanına çıkacağım diye uğraşıyor. Çıktı da. Başardı da onu. Neyse arkadaşlar, kapatalım videoyu. Zaten kuşlar tok, hiçbir şey yapmıyorlar. Uçuran da yok. Bir zevki de yok. Bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Hoppa. Bir dakika. Ama indirdi ki yere hemen ya. Neyse, Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.